Merhaba, ben Fatih Arik. Bu bölümde sizlere kitabımın on ikinci bölümü olan Geleceğin Mobilyasını Tasarlamak konusuyla alakalı bilgiler vereceğim. Bununla alakalı Ar-Ge konusundan başlamak isterim. Günümüzde Ar-Ge, mimar arkadaşlarımızın yapmış olduğu tasarımları, üretimdeki arkadaşlarımızın bir demosunu ayağa kaldırma yöntemiyle sonuçlanmakta. Gelecekte ise mimar arkadaşlarımızın yapmış olduğu yine aynı tasarımları V R gözlükleriyle, sanal gerçeklikle birebir ölçekli olarak ürünleri görüp Ar-Ge'nin ürünün demosunu ayağa kaldırmak maliyetinden kurtulacağını düşünüyorum. Yine gelecekte de üretimle alakalı da değişiklikler olacağını düşünüyorum. Endüstri üç sıfır makinaları, yani bilgisayar ve C N C destekli makinalar günümüzde kullanılmakta ve geleceğimizde de önemli bir rol oynayacağını düşünüyorum. Ama gelecekte üretimin ben şöyle olacağını düşünüyorum. Endüstri dört sıfırdan sonra artık makinaların birbirlerine bir üretim parkurunda soru sorarak ve cevaplarını alarak ürünün başlangıcından sonuna kadar hiçbir insanla etkileşim kurmadan tamamen yapay zeka ile üretiminin gerçekleşeceğini düşünüyorum. Yine aynı şekilde pazarlamayla alakalı da geçmiş dönemlerimizde hatırlarsınız katalog, dergi, daha sonra P C ve günümüzde T V'lerle sunum yapılmakta. Ama mağazalarımızın ben gelecekte nihai tüketicilerine veya müşterilerine ürünlerin tanıtımının daha çok V R gözlükleriyle yapılacağını düşünüyorum. Çünkü V R gözlüğüyle iki metrekarelik bir alanda belki de binlerce metrekarelik bir alanmış gibi birçok ürün gösterilecek ve insanların beğenisine sunulacaktır. Peki Ar-Ge'de, üretimde ve pazarlamada değişiklikler oldu. Ürünün kendisinde değişiklik olacak mı? Ben burada da ürünlerimizin de değişikliğe uğrayacağını düşünüyorum. Çünkü günümüzde ve gelecekte insanların yaşam alanları gittikçe küçülüyor. Bu küçülen yaşam alanlarına çok daha fonksiyonel ve akıllı mobilyaların gireceğini düşünüyorum. Yani bir gardırobun karşısına geçip gardıroba kapağın açılmasını söylediğinizde kapağın açılacağını düşünüyorum. Veyahut herhangi bir şekilde sizin güvenliğinizi sıkıntıya sokacak bir durumda kullanmış olduğunuz mobilyanın bununla alakalı sizi ikaz edeceğini düşünüyorum. Yani mobilyaların, e, bir nebze günümüzdekilere göre akıllı olacağını düşünüyorum. Hatta ürünler bu teknolojik tesislerde üretildikten sonra hiçbir insan eli değmeden insansız araçlara yükleneceğini, o insansız araçlarla da nihai tüketicilerin evlerine ulaştırılacağını düşünüyorum. Aynı zamanda lojistik sektörünün de tamamen yapay zeka ile çalışacağını ve insan gücü olmadan evlerinize lojistik hizmetinin geleceğini düşünüyorum. Bu yapılan ürünlerin günümüzdeki satış modellerinden ayrı olarak kiralanabileceğini de düşünüyorum. Kullanıcının kullanmış olduğu bir mobilyayı belirli bir süre sonra geriye iade edeceğini, daha sonra başka bir kişiye de bu akıllı mobilyaların kiralanacağını düşünüyorum. Yani kısaca toparlayacak olursak eğer, günümüzde artık neredeyse hayatımızın değişmez bir parçası olan her yerde görmeye başladığımız yapay zekayı ve akıllı ürün gruplarını mobilyada da göreceğiz diye düşünüyorum. Umarım bu çekmiş olduğumuz videolarla hem mobilya sektörüne hem de sizlere faydalı işler yapmış olacağız. Video serimizin on ikinci bölümünü de bu videomuzla sonuçlandırdık. Ben Fatih Arik, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.